Merhaba arkadaşlar. Bu bizim kardeşimle ilk videomuz. Biz bunu sevgilisi olanlara öneriyoruz. Sevgilisi olanlar kimse sevgililerine güvenmesin ve çıkmasınlar bence. Benim güvencem bu. Ben bir kere çıktım, pişman oldum. Utku, sen de bir şeyler söyle. Ve size de uyarıyorum. Sevgililerinize güvenmeyin. Ve bu kadar. Sizinle bu kadarlık bir video çektim. İlk videom olduğu için fazla uzatmıyorum. Kısadan kesiyorum ve bu kadarla bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. İyi günler, iyi oyunlar. İsterseniz abone olabilirsiniz ama abone olmayı unutmayın lütfen.